Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Ford Fiesta. Ford Fiesta'nın altıncı nesliyle birlikteyiz arkadaşlar. Ford Fiesta ilk defa bin dokuz yüz yetmiş altı yılında üretimine başlanan bir B segmenti hatchback otomobil modeli. Bu otomobil şu an yedinci nesille üretimine hala devam ediyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bu yana üretime devam eden başarılı bir Ford modeli diyebiliriz bu model için. Fiesta'nın altıncı nesli ilk defa iki bin sekiz yılında piyasaya sürülmüştü. Ve piyasaya sürüldükten sonra yıllarca yıllarca çok fazla satıldı. iki bin on yediye kadar üretildi bu otomobil. iki bin on yediye kadar çok fazla talep edildi, satıldı. Fiesta ülkemizde totalde bir yirmi beş benzinli, bir dört atmosferik benzinli, bir sıfır EcoBoost turbo benzinli, bir dört ve bir beş dizel motorlarla satılmıştı. Bizim test konumuz olan araç da bir sıfır EcoBoost modeli. Bu motor üç silindirli, turbo beslemeli, yüz beygir güç ve yüz yetmiş Newton metre tork üretiyor. bin yüz kilo civarında ağırlığı olan bir otomobili çift kavramalı şanzımanı ile birlikte bu şanzımanda PowerShift adını veriyor Ford. Sıfırdan yüz kilometreye on nokta sekiz saniyede çıkabiliyor. Araç iki bin on dört model, hatasız temiz bir araba, yani video için güzel bir örnek ve yüz bin kilometrede bakalım yüz bin kilometre kullanılmış bir Fiesta ne durumda, trimleri, iç detayları nasıl bir hale almış, bunları da bu videoda görmüş olacağız hep birlikte. Aracın iki yüz doksan litre gibi küçük bir bagaj hacmi var. İç mekanda çok büyük değil ama bu sınıfın en dinamik, en iyi sürüş zevkine sahip olan otomobil olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu otomobili Tırnakçı Otomobil'den temin ettik. Tırnakçı Otomotiv'e bu otomobili bize verdiği için teşekkür ediyorum ve videoya başlıyorum. Şöyle yakından aracın detaylarına bakalım. Burada mercekli ama halojen olan farlarımız var. Alt tarafta sis lambaları. Burada arkadaşlar krom kaplı bir panjurumuz var. Altıgen bir panjur. Çok güzel duruyor. Yan tarafa geçtiğim zaman burada on beş inç jantları görüyorsunuz. yüz doksan beş elli on beş ebatlarında bu jantlar. Bunların tabii bir de on altıları var. on altı olunca tabii daha dolgun duruyor. Çünkü çamurlukları çok büyük değil bu arabanın. Yine burada kaput kısmında birkaç gölge efekti görüyorsunuz. A sütunu biraz kalınlaştırılarak yukarı çıkarılmış. Omuz çizgisi bu otomobilde ön kısımda aşağıda başlıyor ama arkaya doğru bayağı yukarı çıkıyor. Zaten tasarım komple böyle. Arabanın dizaynı böyle. Dönemin Focus'larında, C-Max'larında, hatta neredeyse ticarilerinde bile buna benzer tasarımlar kullanılmıştı. Arkasına geçtiğimizde biraz yukarıda konumlandırılmış stopları görüyorsunuz. Burada yansıtıcılarımız, sonradan takılmış park sensörlerimiz, EcoBoost ve Fiesta yazımız var. Burayı açalım. Bagaj kapağına bir bakalım birlikte. iki yüz doksan litrelik bagaj burada yer alıyor gördüğünüz gibi. Güzel. Burası birazcık yüksek eşik kısmı ama iç malzeme kalitesi hiç fena değil. Koltukları da altmışa kırk oranda yatabiliyor. Yine burada şöyle bir tutamağımız var. Kaplama orta kalitede. Burayı kapattıktan sonra arkasına doğru gelelim. Oldukça güzel kapı hissiyatları var. Buralar sert plastik arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokulu bir malzeme ama sert. Şurası sert, yani komple tamamı sert aslında. Burada çocuk kilidimiz var. İçine doğru geçtiğim zaman içeride burada iki kafalıklı koltukları görüyorsunuz. Ortadaki için bir kafalık yok. Zaten pek beş kişilik gibi de değil bu araba. İki kişi tam sayıyorsunuz. Şurada izofix bağlantılarımız var iki koltukta arkadaşlar ve koltuk döşemeleri gayet güzel gözüküyor ama biraz naylonlu, onu söylemek lazım. İçine biniyorum. İçeride burada tutamaklarımız yok. Galiba beşinci Nesilden sonra bu tutamaklar pek tercih edilmedi Ford grubunda. Şurada ayarlı emniyet kemeri mandallarımız var. Orta tarafta şöyle bir tane aydınlatmamız var. Arkadan ön tarafa benim gözümün önünden bakış bu şekilde. Baş mesafesi yaklaşık dört parmak. Diz mesafesi de şöyle gördüğünüz gibi baya baya sıfırdayız. Bir tık belki koltuğumu öne alırım ama arka tarafta yaşam alanının küçük olduğunu itiraf etmem gerekiyor. Yine bakın burada küçük bir şaft tüneli ve bir on iki volt çıkışı var. Arkada yok ama önde bir de kol dayanağımız mevcut. Öne geçiyorum. Gayet güzel kapı hissiyatları burada da var. Kapı yüzeyleri burada da sert plastik ama biraz kalın tasarlamış Ford bu kapı üstlerini. Hakikaten güzel duruyor. Şık duruyor, kaba duruyor. Burada kolum dayadığım yerler bir bezle bezenmiş. Bu avantajlı, biraz kolunuz sert bir yere gelmiş olmuyor en azından. Hafif de teremer, bu güzel olur. Burada altta yansıtıcılarımız var. Kapı içi gözlerimiz oldukça küçük bu modelde de. Tam Mondeo'lara kadar böyle. Şuradaki piyano bile kaplamalarda birazcık renk katmış çünkü kapı içi çok siyah. İçine doğru baktığım zaman içeride yine koltuklarımızı görüyorsunuz. Minder kısımları fena değil. Derinlik ayarı sadece sol ön tarafta var. Burada havalandırma menfezleri var. Şuralar yumuşak. Şu kısmı yumuşacık arkadaşlar. Şuralar yine yumuşak. Şuralar yine yumuşak. Şu aşağı indiğimde buraların kapı yüzleriyle aynı malzemeden bezendiğini görüyorum. Burada far kumandalarımız var. Otomatik aydınlatma far var bu arabada. Şurada şöyle bir tane gözümüz var. Yine burada trip ayarlarını yaptığınız bir sinyal kolu yer alıyor. Ses sistemi ayarları, hız sabitleme ayarları da buradan yapılabiliyor. Burada üç kollu bir direksiyonumuz var. Bu direksiyon tarzı ve ele oturuşu gayet güzel. Derinlik ve yükseklik ayarı da mevcut. Şöyle bir anahtarımız var bu arada Fiesta'da. Yıllardır Ford'un kullandığı bir anahtar ve marşına da bir basalım şöyle. Gördüğünüz gibi harareti şuradaki ekrandan görebiliyorsunuz. Yakıt göstergesi manuel olarak var burada. Şu orta tarafta bir bilgi ekranı var arkadaşlar. Burada işte sürücü kapısı açık, işte klima açık, klima kapalı gibi birçok uyarıyı görebiliyorsunuz. Ses sisteminde ne çaldığını ve saati de buradaki ekrandan görebiliyorsunuz. Bunu söküp kolayca daha büyük bir ekran buraya takabilirsiniz. Bu otomobilde Sony ses sistemi yok. Eskiden Sony'leri biliyorsunuz dolu versiyonlarında Ford çok kullanırdı. Ama bu otomobilde opsiyon. Aşağı indiğimde burada dijital tek taraflı bir klima görüyorum. Şurada şanzımanımızın kolunu görüyorum arkadaşlar. Power Shift şanzımanın kolu birazcık kaba ve üzerinde artı eksi tuşları var. Triptonik olarak müdahale edebileceğiniz. Altta şurada küçük bir göz var gördüğünüz üzere. Yine buraya geldiğim zaman bir göz, A U X, U S B ve on iki volt çıkışını buraya koymuşlar. Hani telefonu falan bağlayınca direkt buraya koyup kolayca devam edebilirsiniz. Güzel mantık. Burada bir el freni kolu var. Kromlar oldukça kaliteli ve burası deri kaplı. Yani bura bayağı bir kaliteli. Böyle elimi sürekli değesim geliyor buna. Yine şurada iki tane bardaklık var ve etrafında şöyle gördüğünüz gibi ambiyans aydınlatmaları var. O ambiyanslar güzel olmuş. Burada ileri geri oynamayan gördüğünüz gibi sabit bir kol dayanağımız var ve içerisi de şöyle gördüğünüz üzere. Sağ tarafta bakın şurada bir ambiyans aydınlatmamız var. Burada da şöyle bir torpido gözümüz yer alıyor. Yukarı çıktığımda ışıksız makyaj aynaları ve şurada otomatik kararabilen iç dikiz aynası mevcut. Fiesta'nın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi bence en güzel olan motoru bu bir sıfır motorla bir de performansına bakalım nasıl gidiyor.
Fiesta hala içerisinde o Focus birlerde, ikilerde, hatta Connect'lerde yer alan Ford kokusunu barındırıyor. Bindiğim zaman böyle güzel hissediyorum. Çünkü babam ticaretle uğraştığı için hep bir transitimiz olurdu kapının önünde veya bir Focus'umuz veya C-Max olurdu. Onların bu kokuları böyle çok e, zihnimde yer etmiş. Bindiğim zaman hala ayrı bir mutlu olurum. Fiesta'nın ön kısmına oturduğunuzda gerçekten diyorsunuz ki ya B segmenti ama geniş abi bu araba, çok böyle dar kötü bir araba değil diyorsunuz. Ama arka tarafına geçtiğinizde birazcık daralıyorsunuz. Bunda en büyük etken bu konsolun geniş olması. Konsol geniş olunca arabanın ortasına doğru oturuyor şoför. Daha geniş hissediyor çünkü cam da geniş oluyor. Camı yatırmak zorunda oldukları için. E aynı zamanda ön camları da bu otomobilin geniş ama arka tarafta yaşam alanı epey bir dar ve arka camları da birazcık dar. O yüzden bir tık klostrofobik bir ortam oluşabiliyor arka tarafta. Ama ön tarafında böyle bir sıkıntı yok. Zaten Ford'un bu yıllarda ürettiği Fiesta ve Focus modellerinde temel olarak problem önün gayet gayet iyi olması ama arkanın birazcık zayıf kalmasıydı. Galiba Focus ikilerden ve beşinci nesil Fiesta'lardan sonra bu otomobiller alanlar bir tık dar hissetmişlerdir ama tasarım olarak gerçekten o dönemde döneminin çok çok önünde olan bir modeldi bu modelde. Diğer Ford'lar gibi. Hatta bu Ford'lar ilk çıkıp piyasaya sürüldüğünde mesela bunun vişne çürüğü rengi vardı. İçerisi de aynı şekilde o e, fuşya gibi, vişne gibi bir renkten bezenmişti. Muhteşem güzel gözüküyordu. Mor renkleri vardı mesela. İşte konsolu renkli, kendisi renkli, bej döşeme konsol, renkli direksiyonlar falan birçok şey alınabiliyordu. Kişiselleştirilebiliyordu. Hakikaten çok güzel gözüküyordu. Şöyle bir otomobilde mesela düşünüyorum o zaman abi cam tavan opsiyonu falan olsaymış hala daha, gerçi hala daha Fiesta tutuluyor ama çok daha böyle farklı olurmuş. Ama böyle de gayet iyi. Koltuklarımız iyi. Minder kısmı bir tık kısa kalıyor ama B segmenti standartlarında bana deseniz ki bundan daha uzun bir B segmenti pek yok yani baktığımız zaman. Belki Skoda modelleri bir tık daha rahat olabiliyor koltukta. Ee, ama onun dışında koltukta çok ciddi bir problemimiz yok arkadaşlar. Direksiyon etli bir direksiyon. Ele çok güzel oturuyor. Bu direksiyonu kullanması çok zevkli. Bir premium hissiyatı da var açıkçası. Otomobilin içerisi biraz fazla karanlık. Eski o renkli döşemeler daha güzeldi bence. Daha iyi hissettiriyordu. Tamam işte buralar yumuşak falan ama böyle bir cafcaflı canlı tasarımı güzel olan bir arabada o renkli döşemeler bence çok daha hoştu. Görüş açılarımız gayet güzel. Bu aynalar böyle tam böyle dibimde biraz aşağıda duruyor. Hoş bir duruşu var. Güzel bir sedası ve edası var o aynalarında. Şöyle hemen bir sıfır EcoBoost motorla bir gazlayalım. Şanzımanda bir de sport modumuz var. Onu aldım ve dip gaz yaptım. Birazcık sardık. altmış, altı bin yüzlere kadar devir çeviriyor. doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz kırk. Motor hakikaten <laughs> soluksuzca gidiyor. Yani şimdiye kadar bindiğim en dinamik, en güzel Fiesta buydu. Bu otomobilin bir altı motoruna da bindim, bir dördüne de bindim, bir beş dizeline de bindim. Yani bütün motor seçenekleriyle uzun kullandım ben bu arabayı ama en zevkli ve eğlenceli olan motor bu motordu açıkçası, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şu an yüz yirmide gidiyorum ve gaza yarım basıyorum. Hemen yüz kırk oluverdim. Motorun hakikaten gayet güzel bir performansı var. Zaten bu EcoBoost ünitenin birden fazla da ödülü var. Başarılı bir model hem yakıt olarak hem performans olarak. Bakalım mesela şu an yüz kırk kilometre hızdayız. altıncı viteste arabamız. Normal moda aldım. Evet. Şöyle yüz otuz beşte üç bin devir civarında gidiyor. Devir oranları tabii çok yukarılarda değil. bir sıfır ünite olduğu için biraz daha performanslı kullanılsın, kullanılabilsin, düşmeden yürüyebilsin istiyor Ford bu konuda. Evet, şöyle biraz yürüyelim bakalım. yüz kırka falan gelelim. yüz elli kilometre hızdayım. Şanzımandan altıya attım. yüz ellide üç bin beş yüzde gidiyor ama bir motor sesi gelmiyor içeriye. Rüzgar sesi yaklaşık yüz kilometre hızdan itibaren gelmeye başlıyor. Buralardan çok belirgin bir rüzgar sesi geliyor. yüz otuzu geçtikten sonra bir tık uğultu da olabiliyor. Yol sesi hep var içerisinde. Süspansiyonları bu tarz kaymak asfaltlarda, yollarda oldukça rahat hissettiriyor, konforlu hissettiriyor ama bozuk yola girince birden bitiverdiğini hissediyorsunuz bu süspansiyonlarında. Ee, yani yeterli mi? Yeterli ama bir Polo mesela bundan ya bir Fabia bundan daha konforlu ama bu onların hepsinden daha güzel yol tutuyor. Otomobilin burun dirayeti muhteşem. Çok güzel bir virajı var ve çok net bir direksiyonu var abi. Yani araba hiç saçmalamıyor yolda. Mesela şu an yüz on kilometre hızla gidiyorum. Bu hareketleri her arabada yapamam galiba. Fiesta dışında gördüğünüz gibi yüz yirmi olmuşuz, hatta yüz yirmi beş. Ve yine rahat bir şekilde kasılmadan bu hareketleri yapabiliyorum. Önüme bir şey çıktığında kaçmam çok kolay oluyor ve otomobilin toparlaması çok kolay oluyor arkadaşlar. Yani bunları kırk kilometrede elli kilometre hızda yapıyormuş gibi yapabiliyorsunuz burun dirayeti sayesinde. Arka tarafı biraz böyle zorladığınızda hafif geliyor ama ya o kadar güzel bir açısı var ki ve kendi toparlayabiliyor siz toparlayamazsanız bile. Çok tatlı bir sürüş keyfi var o yüzden ve açık ara bu sınıfın en iyi yol tutan arabası Fiesta. Bu bir sıfır EcoBoost motor gayet güzel gidiyor. Performansı güncel bir sıfır T S I'lara yakın. Hatta belki aynı bile. Ve aynı zamanda işte Hyundai'nin mesela Turbo G D I motorları iyi gider. Bu da öyle gidiyor. O yıllarda iki bin on dört yılında zaten işte, e, tork değeri, beygir değeri de hatta bunun yüz kırkları falan da var. E, çok çok daha iyi bile olabilmişti. Bu motor Ford'un güzel bir başarısı. Bu PowerShift şanzıman çift kavramalı bir şanzıman. Zaman zaman kavrama, kalkışta titreme veya yazılım problemleri yaşanabilen bir şanzıman. Bununla ilgili Amerika'da açılmış birden fazla dava da var.
Bu davalarda PowerShift şanzımanların çabuk aşındığını ve kusurlu olduğunu iddia etmişlerdi kullanıcılar ama bildiğim kadarıyla kazanamadılar. Ford burada şanzımanın bazı iç malzemelerini güncelleyerek devam etmişti. Tıpkı D S G şanzımanlarda olduğu gibi. Onlar da aynı şekilde iç malzemelerini biraz daha dayanıklı kullandık, yağını biraz farklı kullandık vesaire diyerek şanzımanları satmaya devam etmişlerdi. Bu şanzımanda kavrama bitebiliyor tabii ki çift kavramalı olduğu için. Geçişleri gayet güzel, bir D S G kadar hızlı değil ama motor gayet canlı ve bunu örtüyor. Buna emin olabilirsiniz. Bu şanzımanın genel problemi kalkışlarda titremesi. Eğer aldığınız bir Fiesta'da veya bir Focus'ta kalkışlarda titreme yaşıyorsanız bu titreme az seviyedeyse sıkıntı yok. Yani hepsinde aşağı yukarı oluyor. Özellikle yokuşta yüklüyken falan kalkarken birinci viteste hafif bir titreme oluyor. Onu kavramayı yeni değiştirseniz de çözemeyebilirsiniz yani, onu söyleyeyim. Ama bu tabii ikinci, üçüncü vitese sirayet ediyorsa veya çok fazla vuruyorsa evet, kavrama değişmeniz gerekiyor. Kavrama değişimleri iki bin on sekiz yılında değiştirmiştik herhalde biz bir Focus kavraması. O zaman D S G'ler altı bin lira civarındaydı. Bu üç bin dört yüz lira civarındaydı ama şimdi ne olmuştur bilmiyorum. Daha uygundu ama fiyatları, servis fiyatlarını söylüyorum. Ee, şimdi de muhtemelen biraz daha uygundur onlara göre ama değiştirdikten sonra güzel bir yazılım yaptırmanız lazım. Servisler de bazen bu PowerShift'in yazılımını tutturamayabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, yani işte ne yapacaksınız? Atıyorum bir Anadolu ilindesiniz. Başka bir ile gideceksiniz, yaptıracaksınız. Bir gün daha opsiyon koyun yaptı, yapıldıktan sonra bir gün daha test edin arabayı. Ondan sonra dönün. Bunu tavsiye ederim. Ee, bunun dışında arabanın bu motorun çok aşırı bir kronik problemi yok. Düzgün binerseniz hiçbir sıkıntı çıkartmaz size. Ama sürekli zorlarsanız küçük hacimli alüminyum bloklu bir motor. E tabii ki e, buna bağlı sıkıntılar ilerleyen dönemlerde olabilir ama normal binerseniz çok sıkıntı yaşamazsınız. Bu arabada genelde ön takımlar biraz e, erken bozulabilir. Direksiyon kutusu bozabilirsiniz. O da zaten elektrik direksiyonların tamamının kronik problemi. Onun dışında çok ciddi bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Şu an bu otomobil bu haliyle yüz altmış bir bin lira etikete sahip arkadaşlar. Fiyat olarak da alabileceğiniz güçlü, otomatik şanzımanlı, B segmenti güzel bir araba. Ha bir de şöyle söyleyeyim, Fiesta'ların hepsinde E S P yok bu arada. Bu arabada E S P var. Bunların zaten donanımı titanyum E S P olarak geçiyor. Bilginiz olsun, onun da bilgisini vermiş olayım. Fiesta'dan böyleydi. Bu arada yakıt tüketiminden bahsedelim. Hemen şurada yol bilgisayardan kontrol ediyorum. Uzun süreli bu otomobilin son elli iki kilometredir yakıt tüketimi, yani ben kullanmaya başladığımdan beri yedi nokta üç litre. Bu karışık bir tüketim. Gazlama var, normal kullanım var içerisinde. Ses dinleme var, stabil gitme var. Ee, yani bu otomobilde şehir içinde yaklaşık olarak sekiz civarında tüketirsiniz. sekiz buçukta tüketirsiniz. Çok soğuk veya çok sportif kullanırsanız dokuzda tüketirsiniz.
Ama tabii sürekli her köşe başından basarsanız her otomobilde olacağı gibi daha fazla tüketebilirsiniz. Şehir dışında altı bantlarında genel olarak gidebilen bir araba. Bunun bir dört otomatikleri var mesela. Bu bir dört otomatiklerinden çok fazla yakıt avantajlı ve çok fazla performans avantajlı. O yüzden ben bir dört alınacağına bunun alınması taraftarıyım. bir altıları var. bir altıları da baktığım zaman çok mantıklı, güzel, zevkli de o motorlar ama bu tabi biraz daha performanslı hissettiriyor. Bir de vergi avantajı da var. Sadece yüksek süratlerde çıkma değil de, şey kalma değil de çıkma konusunda bir altı biraz daha avantajlı olabilir. Ama çıkma konusunda kesinlikle buna göre bir avantajı yok. Gerçekten bence teknolojinin faydasını görüyoruz burada. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ha bu arada şey de söyleyeceğim. Bu arabada uzun yolda gittiğinizde gaza her hafif dokunduğunuzda beşinci vitesi atıyor. Böyle bir durum var. Yani beşe alıp fişek yapıyor hemen. Biraz dokunsanız bile. Böyle de bir huyu var. Yani onu söyleyeyim. Daha çok kullanacağınız viteste beş vites. Bu beşinci vites. Bu otomobilde o çok dikkatimi çekti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.